Bugün bayramın 3. günü. Bayramınız tekrardan mübarek olsun. Biz böyle ormandayız. Arka tarafta gördüğünüz gibi. Bugün abimle köyün karşısındaki ormana geldik. Aslında ormana gezmeye geldik ama bir de mantarlara bakalım dedik. Beyaz orman mantarları çıkmış mı diye. Bakalım dedik. Birkaç tane bulduk. Mantarlar çıkmış. Şimdilik birkaç tane bulabildik. Şimdi onları size göstereyim. Şöyle köyün karşısındaki büyük ormanlıktayız. Buranın mantarları biraz daha geç çıkar diye ben tahmin ediyordum ama erken çıkmışlar. Buralarda daha fazla da oluyordu. Sadece birkaç tane görebildik. Tabii biraz daha bakacağız. Birkaç tane varsa devamı da vardır. Şimdi size bulduklarımı göstereyim. Nerede? Şuradalar, evet. Şuradalar bakın, beyaz orman mantarları, sütlü mantarlar. Bu çıkalı bayağı da olmuş sanki. Bakın kocaman olmuş. Hatta kurtlu galiba. Kökü elime çok şey geldi. Evet. Bu kurtlu. Bu çıkalı bayağı olmuş. En az 4-5 günlük mantar ama şurada daha tazeleri de var. Üzerine de basmamak lazım. Bunlar her yerden çıkıyorlar. Bakın bunlar taze, bu. Kurtlu değildir muhtemelen. Seni alalım şöyle. Evet. Bu çok güzel. Şöyle kamera odaklanmadı. Bu kurtsuz. Hemen sütü de elime bulaştı bakın. Şurada var bir tane de. Bu da çok güzel bakın. Seni de alalım hemen. Bu da taptaze. Bakın şunun güzelliğine. Çok güzel, taptaze. Şu kurtlu kökü ama muhtemelen mantar da kurtlu gibi. Bakacağız buna. Sadece 3 tane mi bulmuştuk? Şurada da var bir tane ama bu yaşlı. Bu da aynı türden. Biraz yaşlı ama bunun kökü sağlam gibi. Kurtsuz gibi. Şöyle 4 tane bulduk burada.
Biraz daha etrafa bakalım. Başka bulursak yine çekimlere devam edeceğiz. Arkadaşlar az önce şu karşıki ormandaydık. Şu karşıdaki bizim mahallenin karşısındaki büyük ormandaydık. Orada mantarlar bulduk. Tam şu zirve noktası var bakın. Şöyle yaklaştıracağım. Tam şu zirve noktasında mantarları bulduk. 3-4 tane bulabildik. Başka yoktu. Şu aşağılara doğru da indik. Şöyle tam o ormanın ortasından yol geçiyor. O yoldan beri şöyle ucuna kadar gittik. Oradan şöyle aşağı bir yol iniyor. Şu karşıdaki cami var bakın orada. Caminin oraya yol iniyor. Oraya kadar geldik. Oralarda da biraz aradık. Ormanın ortalarında bulamadık. Sadece şu zirve noktasında girişte bulduk birkaç tane. Birkaç tane anca çıkmış. Başka da bulamadık. Bir haftaya kadar çoğalır onlar. Tabii yine çoğaldığında toplamaya gideceğiz. Fındıklara bakın. Fındıklar da gayet güzel. Tabii her yerinde bu kadar yok ama şu dalda çok güzel var. Bütün dallar böyle değil. Keşke böyle olsa. Şu dalda çok güzel fındık var. İçleri henüz olmamış. Küçücük içleri var. Yine 20-25 gün kadar daha, belki bir ay kadar daha sürer olmaları. Ağustos'un başında herhalde toplanmaya başlayacak. Ağustos'un sonuna doğru başlıyorduk. Geçtiğimiz birkaç yıldır bu sene erken olacak fındıklar. Havalar kurak olduğu için.
Hava bugünlerde bayağı serin. Bayram güzel geçti, serin geçti. Arefe gününden itibaren serinledi. Arefe gününün bir önceki gününden itibaren, Cuma'dan itibaren serinledi. Cuma akşamda birazcık yağmur yağmıştı. Ondan beri hava gayet güzel, serin, bulutlu, sıcaklık dereceleri de bayağı düşük. Güzel oldu. En azından herkes rahat rahat kurbanını kesti. Serin havada. Sıcak olsaydı biraz zor olurdu tabii. Köylerde yine çok fazla etkilenmiyor. Sıcakta olsa insanlar bir yerde serin yer buluyor. Kapalı yer buluyor ama şehirlerde zor olur. Şehirler için de güzel oldu havanın serin olması. Kanalımızdan videolarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Tekrardan bayramınız mübarek olsun.